Ampute Milli Futbol Takımı'nın hedefi dünya şampiyonluğu. Ay Yıldızlı ekip İstanbul'da düzenlenecek Dünya Kupası için Bolu'da güç depoluyor. Kampı ziyaret eden Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Muaz Ergezen, nasip olursa ülkemize dünya şampiyonluğunu armağan etmek istiyoruz dedi.
Ampute Milli Futbol Takımı otuz Eylül dokuz Ekim tarihlerinde İstanbul'da düzenlenecek iki bin yirmi iki Dünya Kupası'nın hazırlıklarını sürdürüyor. Ay Yıldızlı ekip Bolu'da kamp yapıyor. Avrupa Şampiyonası'nda üst üste iki kez şampiyonluk elde eden milli takımın şimdiki hedefi dünya şampiyonluğu. Kampı ziyaret eden Türkiye Bedensel Engelliler Spor Federasyonu Başkanı Muaz Ergezen, Ay Yıldızlı ekibe inancını dile getirdi.
Arkadaşlarımızın hem birbiri içinde yarışan hem de dünyayla yarışan insanlar, sporcular haline gelmesini iftiharla izliyoruz. Şunu iddia ediyoruz, ampute futbolda biz bir dünya markasıyız. Arkadaşlarımızın hırsını, azmini, gayretini ve dünyadaki tüm teknik verileri kullanarak, teknoloji kullanarak son, son derece uyumlu bir çalışma yapıyoruz. Hem rakiplerimizi tahlil ediyoruz, görüntülerle maçla, eski maçlarını, en son oynadıkları maçları hepsini bir bir masaya yatırıyoruz. Hem sporcularını birebir ta- takip ediyoruz ve tekniklerini incelemeye çalışıyoruz. Bu yedinci kampımız. Çok ciddi bir efor sarf ediyoruz. Ee, arkadaşlarımdaki inanç ve azmi de görmek bizi gerçekten heyecanlandırıyor. Nasip olursa Dünya Kupası'nda, Dünya Şampiyonası'nda Eylül, otuz Eylül'de yapacağımız, başlayacak olan şampiyonada ülkemizi Dünya Şampiyonluğuna armağan etmek istiyoruz.